Merhaba sevgili dostum, seni gerçekten görüyorum ve hissediyorum. Etrafındaki insanların o görünmez bakışları altında sıkışıp kalmış gibi hissettin mi hiç? Her hareketin, her söylediğin kelime kafanın arkasında tek bir soruyla yankılanıyor. Beni nasıl değerlendirecekler? Bu sadece sana özgü değil, bu gizli endişe neredeyse her şeyden fazla hayatı yönetiyor. Ama işte kimsenin yüksek sesle dile getirmediği gerçek. Başkalarının görüşlerini umursamanın asıl maliyeti asıl benliğini yitirmek. Ve modern derinlik psikolojisinin öncüsü Carl Jung bu hakikati herkesten daha iyi kavramıştı. Hadi derin bir nefes al ve birlikte bu derinliğe inelim çünkü birazdan yıllardır seni zincirleyen bu korkuyu nasıl kıracağını keşfedeceğiz ve özgür bir hayata adım atacaksın. Başkalarının ne düşündüğünü önemsemek, hiç hissettin mi kendini onun tuzağında? Her adımın, her lafın arkasında o soru: beni nasıl görecekler? Sadece sen değilsin. Bu sessiz kaygı neredeyse her şeyden fazla hayatı etkiliyor. Ama işte gizli gerçek. Bu endişenin gerçek bedeli gerçek kimliğini kaybetmek. Ve çağdaş derinlik psikolojisinin kurucusu Carl Jung bunu herkesten iyi biliyordu. Dürüst olalım, çoğumuz uyma isteğiyle musallat olmuşuzdur. Küçük başlar, söylemediğin bir yorum, giymediğin bir kıyafet, sakladığın bir hayal. Zamanla eleştiri korkusu seni şekillendirir, ta ki bir gün başkalarının umutlarıyla yazılmış bir hayat yaşadığını fark edene dek. Ama ya bu korku sadece olağan değilse, ya tehlikeliyse, ya kaygı, kaybolmuşluk ya da tatminsizlik hissinin ana sebebi buysa, ne kadar çabalarsan çabala her şeyi doğru yapmaya, bugün bu sorunun pek konuşulmayan bir yanını göreceksin. Başkalarının ne düşündüğünü önemsemenin çağdaş yaşamın en büyük kapanı olduğunu anlayacaksın ve Jung'un saklı gerçeğinin seni nasıl özgür kılacağını, yıllarca insanları memnun etmekle geçirmiş olsan bile etrafına bak. İnsanlar beğenilmek için neredeyse her şeyi yapar. Görünüşlerini değiştirir, fikirlerini saklar, hatta kendi ilkelerini çiğner. Sosyal medyada saatler harcarız fotoğrafları ve açıklamaları yabancıların onayı için ayarlayarak. İş yerinde ya da okulda dikkat çekmekten kaçınırız, yargılanmaktan ya da dışlanmaktan korkarak. Evde çatışmadan kaçınmak için hayır diyeceğimize evet deriz. Ama işte akıl almaz kısım. Bu korkuların çoğu gerçek dışlanmayla ilgili bile değil. Kafamızda yarattığımız öykülerle ilgili. Başkalarının bizi eleştirdiğini varsayarız, oysa çoğu insan kendi endişeleriyle o kadar meşgul ki fark etmez bile. Jung buna kolektif gölge derdi, toplumun farkı cezalandıran ve uymayı ödüllendiren yanı ruhu öldürse bile.
Ve işte Jung'un bulduğu sır, başkalarına hayatınızı şekillendirme izni verdikçe olmanız gereken kişiden uzaklaşırsınız. Sadece sesinizi değil aklınızı da kaybedersiniz. İşte bu yüzden her şeyi doğru yapsanız bile içten içe kaygılı ya da boş hissedersiniz. Çünkü ruhunuz maske altında nefes alamaz. Bu istek neden bu kadar kuvvetli? Derinlere iner, mantığın ötesine, çocukluğun ötesine. Doğduğumuz andan itibaren onay aramaya eğitiliriz. Anne babalar iyi olduğumuz için övgü verir. Öğretmenler uymamız için ödül verir. Arkadaşlar farklılığımızı yargılar. Zamanla ortamı okumayı, bekleneni söylemeyi, gerçeği gizlemeyi öğreniriz. Yetişkinliğe eriştiğimizde insanları memnun etme uzmanı oluruz. Kendimize ihanet etsek bile. Jung bunu her yerde görürdü. Kamu önünde taktığımız maskeyi hayatta kalmak için persona diye adlandırırdı. Ama maskenin altında gölge vardır. Gerçek düşünceler, duygular ve arzular, reddedilme korkusuyla gizlediğimiz. Başkalarının ne düşündüğünü fazla önemsediğimizde gölgemiz büyür. Kendimizi sahte, endişeli ve kopuk hissederiz. Ama en acıtıcı kısım şu: ne kadar uğraşırsan uğraş herkesi memnun edemezsin. Her zaman eleştirmenler olacak. Yanlış anlayan, yargılayan ya da kıskanan insanlar olacak. Gerçek olduğun için işte kapan. Her seferinde bu korkuya boyun eğdiğinde hızlı bir rahatlama alırsın. Çatışmadan kaçınırsın. Bir gülümseme ya da beğeni kazanırsın. Ama altında yavaş yavaş silinirsin. Bir süre sonra gerçekten ne istediğini bilemeyebilirsin. Hayallerin, sesin, fikirlerin hepsi onlar ne der ağırlığı altında gömülür. Kendi hayatında görünmez hissedersin. Jung buna merkezini kaybetmek derdi. Onay için yaşadığında hayatın bir tiyatro oyunu olur, başkasının senaryosu, başkasının alkışı ve ne kadar çabalarsan çabala, seyirci asla tatmin olmaz. Jung'un saklı gerçeği, işte neyin onu bu kadar etkili ve radikal kıldığı. Sadece kendin ol demedi. Reddedilme korkusuyla yüzleşmenin gerçek özgürlüğün yolu olduğunu gösterdi. Jung, gerçek mutluluk ve güvenin bireyselleşme diye adlandırdığı süreçten geldiğine inanırdı. Gerçek benliğini keşfetme ve yaşama süreci, maliyeti ne olursa olsun. Ama işte püf nokta. Bu süreç rahat değil. Onay ihtiyacını bırakmalısın. Yanlış anlaşılmayı, hatta sevilmemeyi göze almalısın. Jung yazmıştı. Bir ömrün ayrıcalığı, gerçekten kim olduğunu olmak. Ama bu ayrıcalığı almak için başkalarının fikirleri için yaşamayı bırakmalısın. Peki, başkalarının ne düşündüğünü umursamayı bırakmak nasıl görünür? Herkesi kaybetmeden özgürleşmek mümkün mü? Sesini bulmak, gölgenle yüzleşmek ve Jung'un bahsettiği kırılmaz güveni inşa etmek için tam adımlar neler? Bir sonraki kısımda Jung'un kendi psikolojisine dayalı pratik adımlara daha derin ineceğiz ki kendin için yaşayabilesin, kalabalık için değil.
Gerçek özgürlüğü istiyorsan kimsenin fikrinin alamayacağı türden devamını kaçırma. Başkalarının onay ihtiyacının ne kadar derin işlediğini ve Carl Jung'un neden bunu gerçek benliğine en büyük tehdit olarak gördüğünü bildiğine göre döngüyü kırmanın zamanı. Bu birden uyanıp kimsenin fikrini umursamamak değil. Kendini, başkalarını ve dünyayı görme şeklinde küçük, etkili değişimler. Jung'un psikolojisine daha derin inelim ve gerçek özgürlüğü adım adım ortaya çıkaralım. Jung'un öğrettiği ilk şey, herkesin bir maske taktığı, buna persona derdi, dünyaya gösterdiğimiz toplumsal yüz. Çoğu insan maskesini gerçek benliği sanır ama derinlerde sadece oynadıkları bir rol. Gerçek sen, derin hisseden, farklı düşünen, bazen beklenenin tersini söylemek ya da yapmak isteyen. İşte Jung'un self dediği bu. Maske hayatta kalmaya yardım eder. Ama gelişmeye asla. Kendi maskeni fark etmekle başla. Ne zaman yargı korkusuyla farklı davranır ya da konuşursun? İş yerinde mi, arkadaşlarla mı, sosyal medyada mı, yoksa aileyle mi? Kendini suçlama. Herkes yapar ama çoğu fark etmez. Maskeyi hayatta kalma aracı olarak görmek, gerçeğin değil, özgürlüğe ilk adım. Jung'un en etkili ve yanlış anlaşılan fikri gölge. Gölgen, kendin hakkında gizlediğin ya da reddettiğin her şey. Gerçek fikirlerin, gizli arzuların, geçmiş yaraların, hatta güçlerin, çoğu insan bunları iter çünkü eleştiri korkusuyla. Ama gölge görmezden geldikçe güçlenir. Gölgenle yüzleşmezsen, kim olduğunla numara yaptığın arasında hep bir uçurum hissedersin. Gölgeyle yüzleşmek dürüstlük demek. Gerçekten ne söylemek istiyorsun ama diyemiyorsun. Hangi hayalleri korkuyla gömdün? Kendinde en sert neyi yargılıyorsun? Jung, gölgeni ışığa çıkardığında kayıp gücünü geri aldığını inanırdı. Bir zamanlar utanç veren parçalar, yüzleşecek cesaretin varsa en büyük kuvvetlerin olur. Neden başkalarının fikirlerini bu kadar önemsiyoruz? Sıklıkla imkansız bir standart peşinde olduğumuz için. Mükemmellik. Doğru davranırsak, doğru görünürsek, doğru söylerseniz sonunda kabul göreceğimizi sanırız. Ama işte gerçek, mükemmellik bir efsane. Ulaşsan bile biri hala senden hoşlanmayacak. Jung derdi ki, en korkutucu şey kendini tamamen kabul etmek. Korkutucu çünkü onay mutluluk getirir, umudunu bırakmak demek. Mükemmel değil, sadece gerçek olman gerektiğini fark ettiğin an yeniden nefes almaya başlarsın. Baskı kalkar. Birden hata yapmaya, yanlış anlaşılmaya, öğrenmeye ve büyümeye özgürsün. Ve hayatın işte o zaman gerçekten başlar, işte zor kısım. Bazen kendin olmak başkalarını hayal kırıklığına uğratmak demek. Arkadaş kaybedebilirsin, eleştiriyle karşılaşabilirsin, bir süre yalnız hissedebilirsin ama sor kendine, gerçek olmayan versiyonunu sevdikleri insanları memnun etmek için kendini kaybetmeye değer mi? Jung, otantikliğin psikolojik sağlık anahtarı olduğunu öğretirdi. Kendi değerlerini, sesini ve yönünü seçtiğinde, zor olsa bile bilinçaltına mesaj gönderirsin.
Gerçeğim onların görüşünden daha önemli. Zamanla bu kırılmaz özsaygı ve güven inşa eder. Kaba ya da dikkatsiz olmak değil. Sessizce, kararlıca yolunu seçmek. Başkalarının ne düşündüğünü umursamanın çoğu acısı kendini kabul etmemekten gelir. Onay kazanarak değerini kazanmaya çalışırsın ama kalıcı olmaz. Jung'un saklı gerçeği şu: seni iyileştiren tek kabul kendininki. Kendine bir arkadaşa konuştuğun gibi konuşmayı uygula. Farklı olmak sorun değil. Duygularım geçerli. Mükemmel olmak zorunda değilim. Kendinin bir parçasını kabul ettiğinde dağınık ya da garip parçaları bile başkalarının fikirlerinin hayatın üzerindeki etkisini zayıflatırsın. Başkalarının ne düşündüğünü umursamayı bırakamazsın. Eğer etrafın yargılayan, eleştiren ya da rekabet eden insanlarla doluysa. Jung, ruh arkadaşları aramaya inanırdı. Gerçek benliğini kabul eden ve büyümeni teşvik eden insanlar. Henüz yoksa kendin olmaktan başla. Dürüst konuş. Başkalarını otantiklikleri için yücelt. Ne kadar gerçek olursan, seni kim olduğun için değer verenleri o kadar çekersin. Sunduğun için değil, işte en özgürleştirici gerçek. Kimsenin ne düşündüğü üzerinde kontrolün yok. Fikirleri kendi korkularından, geçmişlerinden ve öykülerinden gelir. Algılarını yönetmeye çalışmak kaybedilen bir oyun. Bazı insanların seni asla anlamayacağını kabul ettiğin an, ne yaparsan yap, gerçek güce adım atarsın. Jung yazmıştı. Bir çocuğun taşıdığı en büyük yük ebeveynlerin yaşanmamış hayatıdır. Yani başkalarının hayallerinin ya da yargılarının ağırlığını taşıma. Kendi hayatını yaşa. Pratik bir mini meydan okuma. Sonraki 24 saatte biri ne der diye tereddüt ettiğin her anı yakala. Küçük bir şey olabilir, fikrini söylemek, cesur bir şey giymek ya da yanlış anda gülmek. Her seferinde fark et. Sor, bunu kendim için mi yoksa başkasının onayı için mi yapıyorum? Eğer onlar içinse bir kez kendini seçmeyi dene. Nasıl hissettirdiğini fark et. Ne kadar yaparsan o kadar kolaylaşır. Jung, yanlış anlaşılmanın bireyselleşmenin doğal parçası olduğuna inanırdı. Eğer kimse seni yanlış anlamıyorsa, muhtemelen gerçek benliğini gizliyorsun. Gerçek özgürlük insanların yargılamasına, dedikodu yapmasına ya da uzaklaşmasına izin verip kendi değerinde kalabildiğinde gelir. Şunu hayal et. Yarın uyanıyorsun ve onlar ne der sorusu seni artık ezmiyor. Ne demek istiyorsan söylüyorsun. Beğendiğin gibi giyiniyorsun. Sana önemli geleni seçiyorsun. Gerçeğini seven insanları çekiyorsun ve seni gerçekten tanımayanları kaybediyorsun. Bu sadece bir hayal değil. Jung'un yolunu izlersen geleceğin bu. Ama hala bir şey kaldı. Bu özgürlüğü her gün nasıl korursun baskı döndüğünde bile? Hayatını, alışkanlıklarını ve zihniyetini nasıl yeniden kurarsın ki başkalarının ne düşündüğünü umursamak geçmişte kalsın, sadece bir an için değil, kalıcı olarak? Son kısımda bu yeni güveni ömür boyu demirlemeyi göstereceğim ve Jung'un saklı tekniğini paylaşacağım ki bu öz şüpheyi durdurulamaz öz saygıya dönüştürdü.
Buraya kadar geldiysen çoğu insandan farklısın zaten. Hızlı ipuçları aramıyorsun. Kendini ve dünyayı görme şeklinin dönüşümünü istiyorsun. Şimdi bu özgürlüğü kalıcı kılmanın zamanı. Artık başkalarının fikirleri değerini belirlemesin. Kalıcı olmayan onay için kendini küçültme. İşte zihniyeti nasıl kurarsın ki insanları memnun etme baskısına karşı sadece dayanmasın, gerçek olmakla gelişsin, tıpkı Carl Jung'un istediği gibi. Başkalarının ne düşündüğünü umursamaktan özgürlük tek seferlik bir kavrayış değil. Bir alışkanlık, tekrar tekrar seçmen gereken bir şey ta ki otomatik hale gelene dek. Bunu günlük hayatının parçası yapmayı görelim. Bir, her güne kendi niyetinle başla. Telefonuna uzanmadan, bildirimleri ya da mesajları kontrol etmeden önce dur. Kendine sor, bugün bana ne önemli? Gerçeğini yansıtan bir şey yaz. Bir değer, bir amaç, bir his. Sesim titresin diye gerçeğimi söyle ya da bekleneni değil beni mutlu edeni giy olabilir. Kendi niyetini koyarak bilinçaltına kendi fikrinin başkalarından önemli olduğunu hatırlatırsın. 2. Gün boyunca kamusal öz onay uygula. Başkasının onayı için davrandığını fark et. Belki fikrini uydurmak için değiştiriyorsun. Komik bulmadığın şeye gülüyorsun ya da gerçek duygularını gizliyorsun. O anda yakala kendini. Zihnen de beğenmeseler de sorun değil. Ben beğeniyorum. Zamanla bu basit eylem beynini önce kendi doğrulamayı aramaya eğitir. 3. Toplumsal kaygıyı meraka dönüştür. Yargı korkusu yerine merak et. Kendine sor, onların fikri hakkında kendime hangi öyküyü anlatıyorum? Sıklıkla hiç gerçekleşmeyen sert yargılar hayal ederiz. Korkunu nazikçe test et. Söylemekten korktuğunu söyle. İstediğini giy. Gerçek kahkahanı sal. Çoğu insan ya fark etmez ya da güvenine daha çok saygı duyar. Ve eğer biri yargılarsa bu gerçek kabilen olmadığını kanıtlar. 4. Otantiklik için güvenli bir alan yarat. Hayatının en az bir alanında yargısız ol. Bir günlük bir hobi ya da gerçek bir arkadaşla zaman olabilir. Burada %100 kendin ol. Düşünceleri, fikirleri ve hayalleri sıfır filtreyle ifade et. Jung, yaratıcılık ve gerçek bağın sadece gölgenin ışığa çıkabildiği yerde yeşerdiğine inanırdı. 5. Küçük cesaret eylemlerini kutla. Her seferinde onay yerine otantikliği seçtiğinde ne kadar küçük olursa olsun kutla. Kendine gülümse, yaz, güvendiğin biriyle paylaş. Bu anlar öz saygı hesabına yatırımdır. Haftalar ve aylar içinde güvenin büyür, alkıştan değil gerçek olduğun bilgisinden, onay arayandan bireye yeni bir kimlik kurmak. Derinlerde hala insanları memnun eden olarak görürsen kalıcı değişim yaratamazsın. Jung, kimliğimizin seçimlerimizle şekillendiğini öğretirdi. Her seferinde gerçek olmak için yanlış anlaşılmayı riske attığında bilinçaltına yeni mesaj gönderirsin. Ben kendi gerçeğimle yaşayan biriyim. Bu kimlik değişimi her şeydir. Yakında seni bir zamanlar rahatsız eden fikirlerin gücünü kaybettiğini fark edeceksin.
Bunun yerine yeni arkadaşlar, yeni fırsatlar ve yeni bir iç huzur çekeceksin sadece gerçek olarak. Ne kadar otantik olursan ol, eleştiri ve yargı hala olacak. Fark, onu nasıl ele aldığın. Jung herkesin kendi korku ve güvensizliklerini başkalarına yansıttığını öğretirdi. Biri seçimlerini saldırdığında sor. Bu gerçekten benimle mi ilgili yoksa onlarla mı? Gerçeğime mi tepki veriyorlar yoksa kendilerinden mi kaçıyorlar? Çoğu eleştiri ayna değil, yansıma. Zihninde teşekkür et yolculuğuna uymayanı gösterdiği için. İşte Jung'un önerdiği ama nadiren paylaştığı güçlü bir uygulama. Düzenli olarak popüler olmayacağını bilsen bile doğru gelen bir şey yap. Küçük olabilir bir paylaşımda gerçek fikrini söylemek, yaratıcı bir kıyafet seçmek, istediğin davete hayır demek. Sonra yansıt, dünya bitti mi? En önemli şeyi kaybettin mi? Genellikle özgürlüğün değdiğini keşfedersin. Her seferinde iç öz saygın büyür ve başkalarının ne düşündüğü korkusu küçülür. Dünyaya verebileceğin en büyük hediye gerçek benliğin. Filtresiz göründüğünde başkalarına da aynısını yapma ilhamı verirsin, maskelerini bırakma izni verirsin. Jung, bir kişinin bile otantik yaşamının dalga etkisiyle aileleri, iş yerlerini, hatta toplumları değiştirebileceğine inanırdı. İlk başta kendin olmak yalnız hissettirebilir. Bazı arkadaşlar uzaklaşabilir, garip anlar ya da zor konuşmalar olabilir. Ama yalnızlık sıklıkla en güçlü bağların doğum yeridir. Uymayı bıraktığında seni gerçekten anlayanlara görünür olursun. Doğru kabile seni kim olduğunu gizlemeyi bıraktığında bulur. Çoğu insan hayatlarını onay peşinde geçirir ama gerçekten görülmez. Başkalarının ne düşündüğünü umursamayı bıraktığın an manyetik olursun. Etkilemeye çalışmayı bırakır, ifade etmeye başlarsın. Kovalamayı bırakır, gerçek benliğine uyan arkadaşlar, partnerler, fırsatlar çekmeye başlarsın. Ve işte konuşulmayan özgürlük bu. Yüksek sesli ya da gösterişli değil, sessiz güçlü bir aidiyet hissi kendine. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, maskeyi bırakıp gerçek benliğinle yaşamaya hazırsan, yorumlarda söyle. Hikayeni, mücadeleni ya da bugün attığın küçük bir adımı paylaş. Her yorumu okurum ve cesaretin başkasına ilham olabilir. Ve eğer psikoloji, Carl Jung ve gerçek yaşamdan gelen özgürlük hakkında daha fazla video istiyorsan abone ol ve bu topluluğa katıl. Buradaki her zihin nadir bir zihin. İzlediğin, derin düşündüğün ve gerçekten kim olduğunu olmaya yeterince cesur olduğun için teşekkürler.